Merhaba arkadaşlar. Asgari ücrete zam talebinin mecliste beklediğini duyurduğumuz haberimizden sonra sizlere S G K uzmanı Sayın Özgür Erdursun'un asgari ücretle ilgili yaptığı çarpıcı paylaşımları detaylandırmak istiyoruz arkadaşlar. Kendisi asgari ücretle ilgili Twitter hesabından güzel paylaşımlarda bulunmuş. İlk mesajına bakalım. Asgari ücretliden vergi alınmaz ise bekar asgari ücretli yüz elli dört T L, evli eşi çalışmayan yüz on T L, evli eşi çalışmayan bir çocuğu olan yetmiş yedi T L, evli eşi çalışmayan iki çocuğu olan kırk dört T L daha fazla maaş alır. Evli eşi çalışmayan üç ve daha fazla çocuğu olanlar ise artış olmaz diyor arkadaşlar. Yani burada aslında verilen asgari ücret evli eşi çalışmayan üç çocuğu olan kişilere verilen asgari ücret. Aslında net asgari ücret değil. Bekar biriyseniz alacağınız maaş şu anki maaştan yüz elli dört T L daha düşük olması gerekiyor. Sayın Erdursun da asgari ücretliden vergi alınmazsa maaşta nasıl bir artış olacağını buradan bizlerle paylaşmış. İkinci mesajında Avrupa ile Türkiye arasında asgari ücret kıyaslaması yapmak çok güç. Çünkü bizde çalışanların yüzde kırk üçü, Avrupa'da ise ortalama yüzde sekizi asgari ücretli. Ayrıca biz kağıt üzerinde haftada kırk beş saat çalışıyoruz, gerçekte altmış saat. Avrupa gerçekte otuz saat çalışıyor diyor arkadaşlar. Tabii ki burada Avrupa'nın otuz saat çalıştığını kanıtlamak kolay değil. Tabii ki onlar gelişmiş, tabii ki onlar Avrupa Birliği ülkesi, tabii ki onların kuralları daha katı. Ama bütün Avrupa'da otuz saat olduğunu söylemek biraz güç. Ama burada da Sayın Erdursun'un söylemeye çalıştığı şey gayet ortada. Asgari ücret yurt dışında sadece bir belirleyici rakam olmaktan öteye gidemiyor ama Türkiye'de ne yazık ki çalışanların neredeyse yarısı asgari ücretle çalışmaya devam ediyor. Sayın Erdursun son mesajında asgari ücretle ilgili çarpıcı bir yorum yapmış. seksen beş milyon nüfusa sahip Almanya'da iş gücüne katılım oranı yüzde yetmiş yedi iken işsizlik oranı yüzde üç nokta iki, seksen üç milyon nüfusa sahip Türkiye'de, yani Almanya ile hemen hemen aynı nüfusa sahip ülkemizde iş gücüne katılım oranı ne yazık ki yüzde elli bir nokta sekiz, işsizlik oranı ise yüzde on üç nokta yedi arkadaşlar. Sayın Erdursun burada da asgari ücretin çarpıcı bir yönüne parmak basmış. Umuyoruz bu rakamlar artık lehimize yükselir. Umuyoruz bu rakamlar artık asgari ücretlerin cebine daha fazla para girmesini sağlar arkadaşlar. Biz yeni haberleri sizlerle paylaşmaya devam edeceğiz. Aşağıdaki yorum bölümünden Sayın Erdursun'un asgari ücret hakkında yaptığı bu açıklamalara düşüncelerinizi paylaşabilirsiniz.